Karaman
Emrah, o gün maçtaydım. Birazcık da zaten Karagümrük Galatasaray maçına o gün değerlendiremememizin sebebi senin maçta görevli olmandı. Çünkü çok yoğun bir maçtı. Fatih Terim atıldı. Son dakikada beraberlik geldi. Bir son dakikada bir gol daha. Büyük bir ihtimalle yazdığım bütün notları sildin. Tekrar yazdın. Tekrar silip tekrar yazdın. Senin için ilginç bir maç olsa gerek. Galatasaray kaybetti. Tabii ki Fatih Hoca'nın atılması, daha sonra yaşanan son dakikadaki goller vesaire. Sen nasıl değerlendireceksin Galatasaray Karagümrük maçını?
penaltı.
Aslında ben notları senin dediğin gibi yazdım, sildim, tekrar yazdım, tekrar sildim olmadı. Çünkü Galatasaray'ın maçın başından sonuna kadar böyle maçı kazanabilecek bir görüntüsü yoktu. Daha iyi oynayan taraf, daha çok gol pozisyonuna, net gol pozisyonuna giren taraf ve kazanmaya yakın taraf Fatih Karagümrük'tü. Hani siz de yıllarca tribünlerdesiniz, maçı izliyorsunuz. Bir maçın bir 10. dakikasında bir hissiyat gelir size ve o maçın nasıl sonuçlanacağını az çok bilirsiniz. Ben de Galatasaray 1-0 geri düştükten sonra 70. dakikadan sonra Galatasaray'ın kaybettiği üzerine bir not hazırlamaya başladım. Tabii son 6 maçın 5'ini kazanan, ligde 6 maçın 5'ini kazanan, birisinde de çok iyi futbol oynayıp berabere kaldığı kalan bir Galatasaray vardı. Biz bir önceki Hatayspor galibiyetinden sonra basın toplantısında Fatih Hoca'ya sorduğumuz ilk soru bu haftayı, yani 13. haftayı 12. haftayı bay geçmek Galatasaray'ı nasıl etkileyecek? Dezavantaj olacak mı diye. Fatih Hoca da dezavantaj olarak görmediğini, daha çok toparlanmak için bir fırsat olarak gördüklerini söylemişti ama bu arada baktığımız zaman Galatasaray'da 3 futbolcuda koronavirüs vakası tespit edildi yeniden. O 3 futbolcunun yokluğu, Babel zaten yok. 6-7 maç oldu herhalde. Yarın
Babel niye yok? Koronayı da atlattı sanırım. Değil mi Emrah?
koronavirüs atlattı. Babel yaklaşık 15 kilo vermiş Sercan bu süreçte. Yani tabii zorlu bir, tabii yani çok ağır geçirmedi ama bunun etkileri var ve bu verdiği 15 kilonun çok ciddi fiziksel olarak eksisi var.
Ağır geçirdi o zaman. İlla ki.
Bel ağrısı hissediyor. O yüzden antrenmanlara çıkamıyor koronavirüsü atlatmasına rağmen ki ondan daha sonra yakalandı. Omar döndü. Bildiğiniz gibi Arda döndü. Arda da sıkıntılı bir süreçten geçmişti. Arda döndü ama Babel bir türlü o şeyi atlatamadı ki çok kilo verdiğini söyleyeyim.
15 kilo çok fazla gerçekten ya. Bir sporcu için ani kilo yani.
Tabii.
Çok fazla.
Aynen. Ve bu da tabii ister istemez kaslarını da etkiliyor futbolcunun.
İlla ki. İlla ki.
Zaten Falcao 8 maçtır.
Onu sormuyorum. Onu sormuyorum artık.
Yani arkadaşlarım artık şey demeye başladı. Yani İsviçre vatandaşı mı oldu? Malum Transfermarkt'ta Falcao'nun karşısında sürekli bir artı işareti var.
Yani İsviçre bayrağına benzeyen bir sakatlık işareti ve yani bakan adam der ki bu adam çifte vatandaşlık aldı der yani. İsviçre vatandaşı der. Geçen sene 18 maç ligde oynamamıştı. Bu sene 14. hafta 8. maçını kaçıracak Falcao. Birisi cezalıydı ama sonuçta
Derbide oynar mı sence derbide? Şimdi onu sorayım. <laughs> Beşiktaş Galatasaray maçında oynar mı?
Beşiktaş derbisi.
Şimdiden onu sorayım bak. <laughs>
Yani bugünden yarına ne olacağını çok fazla bilemiyoruz. Yani Falcao şöyle bir futbolcu. Çok böyle net olmadığı sürece işte bizim Türk futbolcusuna biliyorsunuz. Hadi oğlum, hadi koçum, çık oyna, bir şey olmaz. İğneyle oyna, şunu oyna. Falcao tam böyle nasıl diyelim size hiçbir ağrısı olmayacak. Hiçbir şey olmayacak.
Yani işte.
Makine gibi olacak. Ondan sonra çıkıp oynayacak. Tabii böyle yıllık 7 milyon euro alan bir futbolcunun da tabii çok profesyonel bir futbolcu. Hayatının bütün bölümünde.
Ama bunu Avrupa'da da müsaade etmezler. Bu kadar naza diyeyim artık. Naz yani bu çünkü. Senin dediğin tarz şey naz.
Yani Naz mı bilmiyorum yani.
Yani bunu Avrupa'da bile müsaade etmezler yani.
Yani şöyle en azından bu hafta içinde Adem Büyük, Malatyaspor kaptanı, geçen sezon Falcao ile beraberdi. Falcao'nun ne kadar iyi çalıştığını, ne kadar istekli olduğunu ancak vücudunun buna kariyerinde ciddi sakatlıklar da yaşadı.
Evet. Çok
Bunun da etkisi var. İlla ki yani Falcao da çıkıp oynamak istiyordur. Ancak şartların el vermediğini düşünüyorum.
Emrah, şunu sorayım. Falcao'dan da ziyade biz birkaç haftadır program yapıyoruz. Dönüp dolaşıp söz tabii ki hakemlere vesaire geliyor. Fatih Terim'in de Fatih Hoca'nın da son birkaç yıldır, 2-2,5 yıldır sağ kenarındaki sakinliğini konuşuyorduk. Yani çok fazla hakemlerle iletişime geçmemeye çalışıyorduk. Tabii ki geçtiği maçlarda vardı ama o en azından daha önceki dönemlerindeki gibi çok aşırı itirazı veya oyundan atılma gibi o dereceye gelecek durumlarının olmadığını sen de üzerine basa basa söylüyordun. Bizim nazarımız mı değdi? Ne oldu? Neden atıldı Fatih Terim oyundan?
Şöyle, şimdi ben biliyorsun maçtan önce genelde maçtan önce ve sonra işte Lig Radyo'da Haluk abi, Haluk Kesim'in programına bağlanıyorum ve yorum yapıyorum. Orada sezon başından beri Haluk abi birkaç defa bana şu soruyu sordu. Eski Fatih Terim yok. O Fatih Terim'in motivasyonunu, isteğini, hırsını göremiyoruz diyordu. Ben de buna katıldığımı söylüyordum. Bu maçta Fatih Hoca'nın o eski agresif sağ kenarında kazanmayı çok isteyen görüntülerine şahit olduk. Tabii maç boyunca çok fazla Fatih Hoca itiraz etti hakem kararlarına ve Fatih Hoca'nın atılana kadar birkaç defa şunu tekrarladığını duyduk. İki takım içinde maçı katlediyorsun. Yani hakeme hem sadece kendi aleyhine kararlar verdiğini değil, Fatih Karagümrük aleyhine de kararlar verdiğini söylüyordu. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Tamam, hakemler kötü. Hakemler Türkiye'de eleştiriliyor. Her takım şu an gidin Süper Lig'deki 21 takımın 21'i de eleştiriyordur. Ancak şunu söylemek istiyorum. Hakemlerin hiçbir günahı yok. Ben bunu açık ve net söyleyebilirim. Hakemlerin niye günahı yok? Kurşun yemiş gibi atlayan futbolcular var. Yani
Var var abi. Var niye var abi?
hayır, VAR'ın karışmadığı bölgelerde. Yani öyle bir futbolcular feryat figan, şimdi önceden de demek ki bağırıyorlar ama biz duymuyorduk bunları.
Önceden de öyleydi. Ha, onun için.
Şimdi seyirci olmadığı için duyuyoruz. Yani öyle bir bağırıyorlar ki diyorum ki herhalde ayağı kırıldı. Eyvah diyorum yani. Sağ kenarında tribünde izlerken eyvah diyorum ya bu adamın ayağı kırıldı, kesin hastaneye gidecek, futbol hayatı bitti. Öyle bir bağırma yok. Sonra pozisyon tekrarını izliyoruz. Hiçbir şey yok. Hiçbir darbe yok. İtiraz bizim futbolcularda. Premier Lig izlemiyorlar mı ya?
Abi bir şey söyleyeceğim sana Emrah'cığım, doğru söylüyorsun da kardeşim. Bunun için hakemin yetki var mı? Var. Yani böyle aldandığı pozisyonda göster sarı kartı bir daha atabiliyor mu bakalım o kendini yani?
Yetki var da.
Bu kadar basit.
Hakem diyor ki ama şöyle bir şey var. Göster sarı kartta temas olduğu zaman hakemin de eli kolu bağlanıyor. Eyvallah, temas var. Boynuna atıyorum bir şey geliyor, darbe geliyor.
Dokundu diyorsun.
Ha, dokundu, temas var. Ama öyle bir atıyor ki kendisini. Veyahut da ikili mücadele topa iki futbolcu da ayağını uzatıyor ve iki oyuncunun ayağı birbirine değiyor. Öyle bir feryat figan kopuyor ki teknik direktörler sağ kenarında sürekli itiraz halinde. Saha içinde futbolcular her karardan sonra hakemin başında 8 oyuncu var. 4 bir takımdan, 4 diğer takımdan. Premier Lig'de bakıyorum adam yani tekmeye kafa sokmuş.
Abi bunun nedeni de ne biliyor musun? Bence doğru söylüyorsun.
Adam tekmeye kafa sokmuş.
Aynen.
Belki de yani çok ciddi bir sakatlanma riski var. Hakem faul veriyor ve hem faulü kullanacak olan hem aleyhine faul kararı verilen iki futbolcu da dönüyor arkasını, maça devam ediyor. Yani çok ciddi bir şey olması. Çünkü niye? Güçsüzler, çalışmıyorlar. En ufak bir şeyde kendisini yere atıyorlar.
Heh, onu diyecektim sana.
Takım lehine faul almaya çalışıyorlar.
Ben ne yaparım biliyor musun? MHK'nin yerinde olsam, sözünüzü kesiyorum. MHK'nin yerinde. Doğru söylüyorsun. Birincisi, bunu Avrupa'da yapamıyor futbolcular. Hakemlerden gereken cevabı alıyorlar.
Onu da söyleyecektim. Aynen.
Demek ki bizim hakemlerimiz yeteri kadar güçlü değil.
Aynen.
Sorunu onlarda da ararım. İyi değiller. Bu kesin. Yani iyi hakemlerimiz yok. Buna bence
İyi değil ama ben hak veriyorum Erkan. Yani her bütün suçu hakemlere yüklemek Türk futbolunda
yani onu söyleyeceğim zaten.
yıllarca çok büyük hatalar yapıldı.
Doğru.
Yöneticiler yaptı, teknik adamlar yaptı,
Abi ama öyle hatalar yapıyorlar ki yani
Emrah, Sercan.
futbolcular yaptı ama hakemlere
bazen insan şey oluyor.
Birincisi bu.
haksızlık diyor.
Bu hafta bence fena maç yönetmedi. VAR'daki çizgi iyi çizildi mi çizilmedi mi? Orası Cüneyt Çakır'ın yapabileceği bir şey yok. Bence fena maç yönetmedi Fenerbahçe Antep maçında. Birkaç tartışmalı pozisyon tabii ki vardı. Ama bana sorarsan Cüneyt Çakır da bence, benim kişisel fikrim, Çok üst seviye bir hakem herkesin gördüğü uluslararası ama Türkiye'de beni tatmin eden bir hakem yönetimi yok. Yani genel olarak benim için hakemler iyi değil. İnşallah daha iyi olurlar ama dediğine katılıyorum. Bu kadar baskı altında olunup da iyi maç yönetmelerini beklemek de hayalcilik. Ben MHK'nin yerinde olsam senin dediğin var ya Emre, hani atıyorlar en ufak darbede ayak kırılmış.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Her hafta nasıl hakemleri asıyoruz, yargılıyoruz pozisyonlardan sonra MHK pazartesi, salı her neyse maçlardan ertesi gün veya 48 saat sonra bir sene şey hazırlarım, kısa bir film hazırlarım. O futbolcuları utandırırım. O futbolcuları utandırırım. Ah uh diyen futbolcuları utandırırım. Hakemi nasıl zor durumda bıraktıklarını, taraftarı, seyirciyi nasıl galyana getirdiklerini öyle bir vizyon, sinevizyon yaparım, yayınlarım. MHK'de burada bunu yapar.
Abi zaten hakeme de gerek ya MHK'ya da gerek yok.
Serkan, bu
Bunda zaten TV ikinci tekrarında bütün taraftarda, basında, kendisi de, ailesi de, kızı da, karısı da herkes görüyor onun yaptığı hareketi yani.
Yine suçlu hakem oluyor Sercan.
Hala utanmıyorlar.
Yine suçlu hakem oluyor Sercan.
Hala utanmıyorlar yani. Hala utanmıyorlar yani.
Erkan
Futbolcu adam genel hepsine ama.
benzer bir şeyi hatırlarsın. Bir ara federasyon MHK yapmaya çalıştı. İşte
Zekeriya Alp döneminde.
Hı hı.
haftanın pozisyonlarını değerlendirme için böyle bir oturalım konuşalım dediler. Her hafta bizi topluyorlardı Riva'ya.
Benim gittiğim şeyde istifa etti Zekeriya Alp. Üçüncü.
Aynen yani bunun sonunda o oldu. Senin dediğin çok böyle mantıklı değil. Burada futbolcuların
Değil. O zaman da mimlemek oluyor.
kendisine çeki düzen vermesi lazım. Podolski Türkiye'ye gelen en kariyerli futbolculardan birisi değil mi?
Vermezler abi. Evet.
Dünya Kupası'nı kaldırmış. İşte Almanya'da çok üst düzey futbol oynamış.
Hı hı.
İngiltere'de üst düzey futbol oynamış bir futbolcu. Şu anda Antalyaspor'da ve geçen günlerde verdiği bir röportajda diyor ki yani Türkiye'deki futbolcular futbolculuk değil aktörlük yapıyor. En ufak bir darbede kendisini ayağı kırılmış gibi yere atıyor. Aynısını Podolski de söylüyor. Yani siz bu kariyerli futbolcuların bir gün kötü çalıştığını gördünüz mü? Bir gün profesyonel dışı bir harekette bulunduğunu gördünüz mü? Yıllarca futbolun içindesiniz.
Abi sistem böyle yürüyor Türkiye'de. Maalesef sistem böyle yürüyor Türkiye'de. Yani bunu gene Avrupalı da çözüyor 3-5 maç sonra.
Ama şimdi
Ondan sonra o da aynı şeye dönüyor bazen. Podolski dönmeyen ender profesyonellerden helal olsun. Ama yani dönen de çok var biliyorsunuz ya, şimdi burada isim vermeye gerek yok.
evet,
Her takımda var bunlardan. Adam Avrupa'da kariyer yapıyor.
tabii.
Türkiye'ye bir geliyorsun. 3 maç sonra yerlerde görüyorsun adamı.
Aynen.
Yani.
Şimdi Galatasaray zaten hani biraz daha toparlamak açısından çok böyle kazanacak futbolu sergilemediğini söylemiştim. Karagümrük çok iyi işler yapıyor. Stadı yok. Tesisi yok, antrenman tesisi.
Helal olsun evet.
Nerede tesisi?
Helal olsun. Evet.
Yani halı saha kiralar gibi saha kiralıyorlar. Yani 9-10 müsait mi? Antrenman yapmaya geleceğiz gibi bir durumları var. Ve öyle bir psikolojileri var ki bizi bu Süper Lig'de istemiyorlar gibi düşünüyorlar. Baktığımız zaman Yani bu şartlarda bu başarıyı elde etmek gerçekten genç bir hocaları var.
Bununla ilgili de biz sözünüzü kesiyorum. Bozan çok yakından takip ediyor hepimizin arkadaşı. Onu da bir gün alalım. Karagümrük'le alakalı. Bir güzel bize bir açıklama yapsın burada yani. En yakın takip eden isim olarak.
Yani çok, çok, çok zor şartlarda mücadele etmelerine rağmen gerçekten güzel bir galibiyet elde ettiler. Onları da tebrik ediyoruz. Arkadaşlarımız var kulüpte çalışan, futbolculardan tanıdıklarımız var. Hepsini tebrik ediyoruz. Galatasaray'da dediğim gibi o ara Galatasaray'a yaramadı. Özellikle yedikleri ilk golde Saracchi'nin geri gelmede çok büyük sıkıntı yaşadığını, bu da yani bir antrenmanla maça çıktığını söylememiz lazım. Çünkü Emre Taşdemir koronavirüsle alakalı bir sıkıntı yaşıyor. Yani ismi açıklanmasa da o
Hı hı.
sıkıntı yaşayan oyunculardan birisi o. Son dönemde sol bekte iyi bir performans sergiliyor Emre. Yedikleri ilk golde sol kanattan yapılıyor orta, sağdan Enda golü atıyor ve yani çok böyle Saracchi'nin yetişemediğini ve bir yerde de penaltı kırmızı kart olmasın diye de son birkaç metrede de koşusunu kestiğini gördük. Orada gerçekten formda bir futbolcu, fiziki olarak yeterli bir futbolcu koşusuna devam ederdi. Belki de o futbolcunun topa vurmadan önce müdahaleyi yapardı orada. Normal bir sol bek kademeye gelip orada müdahalesini yapardı. Dediğim gibi Galatasaray kazanacak oyunu oynamadı. Yarın Göztepe ile karşılaşacak. 6 futbolcusu yine eksik. Marcao maç sonrasında gördüğü bir profesyonel dışı bir kırmızı kart. Ben nasıl burada Serdar Aziz'i eleştirdiysem ikinci sarıyı göreceğini bilerek, yani penaltı olduğu zaman ikinci sarı kartı göreceğini bilerek itiraz etti diye Serdar Aziz'i eleştirdiysem Marcao'yu da aynı şekilde eleştiriyorum. Maç bittikten sonra bir futbolcu kırmızı kart görüp özellikle küfür ettiği söyleniyor. Tam ne dediğini veyahut da ne yaptığını o hengamede göremedik.
İlla etmiştir.
Tabii yani hakem doğrudan kırmızı kart çıkardığı için zaten en az 2 maç, daha büyük bir ihlali varsa 4 maç, 5 maç bilemiyoruz ne kadar ceza alacağını.
Yok, illa etmiştir.
Bugün de biraz önce PFDK sevkleri geldi. Bakamadım hangi maddeden sevk edildiğine. Şimdi ne kadar acemice ve profesyonellik dışı bir hareket. Takımını yalnız bırakacak. Fatih Hoca zaten konuşulan cezaları biliyorsunuz kaç maç konuşulduğunu. Göztepe ile karşılaşacak.
Göreceğiz.
Uzun süredir sahasında yenilmiyor Göztepe'ye. Göztepe'nin de iyi giden bir görüntüsü yok. Yani iyi oynadığı maçlar var ama hakem hatalarında isyan ettiler. Onlar da farklı şeye isyan ettiler. Son iki maçını kaybettiler. Bakalım böyle hakemin konuşulmadığı, tartışılmadığı, saha içine odaklandığımız bir maç dileyelim Galatasaray Göztepe maçıyla alakalı.
İnşallah.